Bence başarırız. Hiç sıkıntı değil. Eyvah eyvah, ne yapacağız? Bir yerde tıkandım ama. Bizden bir şey mi yapmamızı bekliyor? Yapmadığımda bir şey yok gibi gibi. Ya pencere yapabilirim. Demir kobalt istiyor. Yani. Kobaltım da yok hiç. Oo, güzel oldu. Güzel, çok güzel hem de. Aa, araya da yapabiliyoruz böyle. <laughs> Da neden yapmak isteyeyim diyeceğim, dursun. Ben nasıl şuraya yapacaktım. Şu oksijen tüplerin hepsini alıyorum. Ve ben tekrardan gemiye doğru gidiyorum. Oyunda yapacak bir şey bulamıyorsanız, yani ilerleme kaydedemiyorsanız herhangi bir şekilde, demek ki bir yerlere gitmemiz bekleniyor diye düşünürüm. Gittikçe de sürekli bir şeyler açılmaya başlar. Bakalım öyle olacak mı? Bura olmazsa ileride de bir enkaz vardı. Oraya bakacağım. Bakacağım. Etrafta bir sürü enkaz var. Hepsine bakmak lazım. Biz bunlar hiçbirisine şey yapamıyor muyuz ya? Yani ne bir tarama, bir inceleme, hiçbir şey yok. Ya bunları kıramıyoruz. Normalde kırmamız lazım. Fakat çip parçaları ayır. Çipi ayırma çipi K2 gerekiyormuş. Müthiş. Ha? Ne var bu şeylerde? Kumaş alalım.
Of, alüminyum düştü. Ben bu alüminyumu alırım. Buralarda neler varmış? Ben buraya tekrar geleceğim. Bir yalnız şuradan gidelim. Güzel, bu gemideki her şeyi aldık ve sırt çantası K3'ü de açmış olduk. Bir tane de plan çipi, plan mikroçipi gelmiş. Ona da bir üste gelip inceleyelim ama ben şuradan çıkamıyorum. Delgi 2 geldi. Güzel güzel. Ufaktan da olsa ilerlemeler kaydediyoruz. Plan mikroçipini bir inceleyelim. Ne açılacak acaba? Çeviklik çizmesi. Çok iyi. Ne istiyormuş? 2 kumaş, 2 alüminyum. Kumaşımız vardı sanki. Yok muydu? Biraz daha çevik olsak iyi olur. Yaptım gitti. Bakayım. Yani inanılmaz ya. Uçuyoruz ya. Çok güzel oldu. Ben bu kadar hızlı gittiğimi <laughs> hatırlamıyorum. Ne fark var ya şimdi? Ya bir fark vardır eminim, ben göremedim. Şu açılmış. Bizdeki neydi? Sırt çantası K2 idi. Tamam, bunu yapalım. 2 alüminyum, titanyum, silikon. Oo, ısıtıcı K2 geldi. Geliyor artık yavaştan. Ve evet, kapasitemiz biraz arttı. Yani. Şu geldi. Yapalım. 2-3 tane daha güneş paneli eklemek istiyorum. Mutlaka bir faydası olacaktır. Ki elektriksiz kalmayalım, enerjisiz.
CTRL basıp çevirince mouse'un tekerlek tuşuyla daha hızlı dönüyor. Ve bir tane daha yapabiliriz ya. İki tane kobalt bulursak bir tane daha yapabilirim. O kafama mı düştün? Vallahi kafama düştü. Şaka değil. Herhalde aynı yere bir daha düşmez. <laughs> Tamam, bir tane alüminyum bulduk. O bir tane alüminyum 5-10 tane madene değer. Şimdi şey açıldı. Şu ekran enerji seviyesi ama ondan önce bir masa daha yapmak istiyorum. Onu da şöyle çaprazlamasına koyalım. Güzel şekilli şukullu olsun. Yanlış ekrana mı koydum? <laughs> Yanlış ekranı koymuşum. Aa, bu büyük bir ekran. Dur, onu tavana asacağız. Hah. Kuraklıktan mavi gökyüzüne geçişimiz biraz yavaş oluyor. Tabii bunu hızlandırmak benim elimde. Yiyecekle ilgili bir şey yapabilsek keşke güzel olurdu. Ama şu anda yapamıyorum. Bunun için ne yapacağım? Dur, enerji seviyemiz oranı nedir? İyi, yeterli. Delgi 2'den yapacağım. Bol bol titanyum ve demir istiyor. 4 tane daha delgi koyalım da bakalım hızımız ne kadar artacak. Hatta içimden geldi. 5.'yi de ekliyorum. 6. Bir tane sandık gördüm. Topla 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 topla, hepsini al.
Oksijen tüpü K3 geldi. Yaşasın. Hemen gidelim ve yapalım onu. 200'den kaça çıkacak oksijen seviyemiz? Merak ettim. Ay bir dakika. Güneş paneli yapacaktım. Dur, dikkatimiz dağılmasın. Hı. Sanırım şu sağ üstte görünen şu 12.55, 12.56 olan rakam var ya, orası 175 olacak. 175 olduğunda gökyüzü mavileşmiş mi olacak, ne olacak, öyle bir şeydi. Şu anda değişim çok belli olmuyor. Hala kırmızı ve turuncu gibi geliyor ama dikkat ederseniz biraz sarılaşmaya başladı. Yani o koyuluğu biraz azalmaya başladı. Ya hazır gelmişken bir tane daha dergi yapalım. Bunlar burada çalışsınlar. Oksijen, basınç ve sıcaklık. Tabii mavilikler seçilmez çünkü henüz %7'si tamamlanmış. Şu anda her yer kurak. Artı 16.30 kilowatt kullanılabilir enerjimiz var. Enerji büyük bir sorun olacak. Ne? Yaşam alanı neye geldi? Aa, bu ne? İletişim anteni. Bak bunu yapalım. Ekran, iletiler. Dur dur dostum, sakin. Sakin sırayla. Alüminyum alalım. İletişim anteninde şu evin yanına kuralım yani. Büyük bir antenmiş ya. Tepeye mi kursak? Tepeye kurulabiliyor mu? Yok. Ama şurada dursun. 2 tane silikon gerekiyor. Tamam. Evet, Sentinel Corporation'dan bize mesaj var. Sentinel şirketinden. Bu otomatik bir mesajdır. Kime gelmiş? Hükümlü GP8971L. Galiba bu biz oluyoruz. Biz hükümlüymüşüz. Evet. Ceza hükmünü hizmet vererek ödemeyi seçtin. Ha. Tamam. Dur. Hakkındaki kararlaştırılmamış tüm suç... Abi bir şey diyeceğim. Ben bu yazı şeklini okuyamıyorum çok iyi bir şekilde.
Ceza hükmünü hizmet vererek ödemeyi seçtin. Hakkındaki kararlaştırılmamış tüm suçlamaları düşürmek için bu gezegeni tamamen dünyalaştırman gerekiyor. Sensörlerimiz belirli aralıklarla ilerleyişini inceleyerek sana gerekli planları gönderecek. Hiçbir durumda Sentinel Corporation ile iletişim kurmaya çalışma. Tamam, yani biz yokuz hayatında diyor. Hani biz yokmuşuz gibi davran dedi. Sensörlerimiz dünyalaştırma sürecinde hiçbir ilerleme saptayamazsa kayıp olarak kabul edileceksin ve hakkındaki suçlamalar düşürülmeyecek. Yani ölsem de ölmesem de fark etmiyor. Gezegendeki hiçbir şey üzerinde hak iddia edemez veya hiçbir şeye değer biçemezsin. Gezegendeki kaynakları ve yalnızca dünyalaştırma endeksini arttırmak için kullanabilirsin. Dünyalaştırma işlemi tamamlanana kadar bu gezegeni terk edemezsin. Tamam. Yıl 3058'miş bu arada. Tamam, okuduk. Anladığım kadarıyla bu gezegenden bir çıkış yolumuz var. Kurtuluş yolumuz. Şu anda biz suçluyuz. Suçlarımızdan arınmak, affolmak için buraya göndermeyi seçmişiz. Biz seçmişiz. Ve burayı tamamen dünyalaştırırsak da affedilip bu gezegenden ayrılabilmişiz. Güneş paneli K2 geldi. Bundan yapsak çok güzel olurdu. Oo, bir şeyler bir şeyler bir şeyler geliyor. Tamam, bir tane de bu güneş panelinden yapalım. Ne olacak, elimize mi yapışır? Abicim yiyeceklerim bitiyor, yiyeceklerim. Yakında yiyeceksiz kalacağım. Ya bana acil yiyecek üretebileceğim bir şey gönderseler. Madem bu şirket çok böyle başarılı bir şirket. Dur biraz daha sanırım dünyalaştırmayı ne kadar ilerlersek bize o kadar yeni planlar gönderecekler. Bunu ima ettiler. O yüzden şu bitki tüpünden bir tane daha yapmak istiyorum. Biraz bitkimiz var mı? Bitkimiz yok. Ah, yeni mesaj geldi. Acaba kimden? Abi bana yiyecek gönderin. Gene Sentinel Corporation'dan. Gezegen özellikleri hakkında bize bilgi vermişler. Bu kadar zaman geçtikten sonra tabii yeni gönderebiliyorlar. Kimlik adsız. Sahibi olan şirket kimseye ait değil. Yani gezegenin adı yok, sahibi yok. Yaşanabilir değil. Sektör Izitials Prime isimli bir sektörde bulunuyor. Tarihi bilinmiyor.
İsimsiz gezegen çoğunlukla büyük uzay limanları arasında yolculuk yapan ticaret gemilerinin ziyaret ettiği medeniyet öncesi bir sektör olan Izitel Prime sektöründe bulunuyor. Sektörde 842 gezegen, 13.511 yıldız yer alıyor ve 7000 parsek genişliğinde. Gezegen ileride koloni kurulabilecek bir gezegen olarak tanımlandı. Diyorlar ki bu gezegende potansiyel var, yapabilirsin bir şeyler diye bir gaz vermeye çalıştı. Sentinel Corporation, Sentinel şirketi. Dur ya, ne yapıyordum onu da unutturdu bana. Oo, çift kişilik yatak geldi. Müthiş. Madencilik hızı K1. Yapalım. Alüminyumumuz var mıydı? Ha, herhalde şimdi daha fazla, daha hızlı madencilik yapabileceğiz. Şimdi şu buzu alayım. Gökyüzüne dikkat ederseniz eğer biraz böyle nasıl desem eflatunumsu mora doğru bir renk değişmeye başladı. Yani kırmızı ile mavinin karışımı zaten mordur. Gökyüzü gözle görünür bir şekilde değişmeye başladı. Güzel, güzel bir değişim. Şimdi yanıma yiyecek, su, oksijen aldım. Oyunu kaydediyorum. Ve ileride gördüğüm bir tane şey vardı. Bir gemi enkazı daha vardı. Ona doğru gidiyorum. Şu tepede. Artık etrafı dolaşmanın zamanı geldi. Çok fazla takıldım buralarda. En azından ilk bölümde şu dünyalaştı neydi? Şu sol üstte görünen görev var ya, gökyüzünün mavi olmasını sağlama. Onu zaten gidiyoruz oraya yavaş yavaş. O kesin olur. Ama yiyecekle ilgili bir şeyler keşfetmek istiyorum ben bu bölümde. Yoksa öleceğim. Son 2 yiyeceğimiz mi? 3 yiyeceğimiz mi artık şey hesaplayamadım. Ay gene meteor geldi. Ha gel gel kafama gel. Zaten canım yok. Abi gel. Yakan top oynuyoruz burada resmen. Şu kafama doğru geliyor gibi. Hah. <laughs> Ya en azından meteor yağmuru geçene kadar şurada saklanayım dedim. Sandık. Ah iyi, yiyecek. Kumaşı da alalım. Diğerleri şimdilik dursun. Onu bir ara taşırım üsse. Beni asıl ilgilendiren şey burada bulabileceğimiz makroçipler veya daha değerli malzemeler varsa eğer. Evet, sandık. Güzel güzel yiyecek, kumaş, tohum, alüminyum, bunları al al topla. Diğerlerini bir ara gelip alırım yani çok aciliyeti yok. Hah, güzel mikroçip. Bu ne? Alalım. Artık yiyecek yemek zorundayım. Bu kadar mı koca gemi? Dışarıdan ne kadar devasa görünüyordu. Şaka yapıyorsunuz. Lavabo ve tuvalet var. Ne kadar hoş yapmışlar ama. Bunu parçalayıp alamıyoruz kendimize. Oo. Şu suyu bırakıp şu çipi alalım bari. Ben buraya tabii bir daha geleceğim. Şu demiri bırakıp alüminyum alalım. Dur dur dur. Bunlar bir dursun. Uzay kıyafeti var burada. Oo.
Ay inanmıyorum. İnanmıyorum. Dur şunu ben alırım. Yerine demir bırakıp bunu alırım. Mesaj geldi bize. Ayrıca burada da bir mesaj var. Sirella 4 kargo gemisi makine günlüğü No 436. Stigmar'a olan uzay yolculuğumuzun 17. gününde bu sabah gemi açıklanamaz bir şekilde hiper uzay hızını kaybetti. Navigasyon araçları sapıttı ve tüm geminin gücü sanki dışarıdan bir şey onu tüketiyormuşçasına kapandı. Bilinmeyen bu gezegene bir acil durum inişi gerçekleştirmeye çalışacağız. Orada ne bulacağımızı bilmiyorum ama gezegenin yüzeyinde küçük bir fırtına var gibi görünüyor. Umarım başarabiliriz. Yıl 3021. Biz şimdi 3058'de olduğumuza göre bu adamlar bayağı bir önce gitmişler. Şu mikroçipi de alalım bakalım. Oo, bir dakika bir dakika, burada da mikroçip var. Şimdi ben neyi bıraksam da onu alsam, demiri bırakacağım tabii. Oo. Tamam, biz şimdi geri dönelim. Buradaki asıl maharetlerden bir tanesi de geri dönüş yolunu bulabilmek. Sanırım, değil mi? Hah. Tamam, hava aydınlandığına göre çıkışa yaklaştık. Çok iyi, çok iyi. Hemen üste dönüp hem malzemeleri yerleştirmek hem de şu çipleri öğrenmek istiyorum. İçlerinde neler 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 varmış. Sonra ben buraya birkaç sefer daha düzenleyeceğim. Tabi oraları hızlı geçeceğim.